Covid-19 salgını dünyayı beklenmedik ve benzeri görülmemiş şekillerde değiştiriyor. Instagram'da kentsel alanları ve amatör müzik performanslarını geri alan vahşi hayvanların ötesine geçiyor. Bunu yazarken, dünya çapında 2 milyona yakın insan 125 binden fazla ölümle virüs için pozitif test etti. Ve projeksiyonlar, yönetilebilir dediğimiz şeyin çok ötesine geçti. İnsan maliyeti ayrıca, dünya çapında, bazı uzman tahminlerine göre, büyük buhrandan bu yana en kötü olan ekonomik durgunluğa maruz kalacak milyonlarca insanı da içermektedir. Neden genç, zinde insanlar ölüyor? Pandeminin en ilgili kısımlarından biri, yaşlılar arasında orantısız olarak yüksek ölüm oranlarıdır. Bu, virüsün nüfusun daha genç, daha az savunmasız kısımları arasında neredeyse fark edilmeden yayılmasını sağlar. Bunun iyi bir şey olduğunu düşünebilirsiniz, ama değil. SARS-CoV-2 fark edilmeden uzanabilir ve eski ev sahiplerine ulaşana ve üzerlerine zarar verene kadar yayılabilir. Semptomlar erken evrelerinde biraz daha şiddetli ve tespit edilebilir olsaydı, virüs daha eski hedeflerine ulaşmak için çok daha zor bir zaman geçirirdi. Bu, genç insanların bağışık olduğu anlamına gelmez, ancak birkaçı virüsten de öldü. Şu anda tam olarak anlamadığımız bir şey. Çünkü şu anki salgın anlayışımıza göre, nispeten zinde ve genç insanlar daha ciddi semptomlar geliştirmemelidir. Virüsün farklı insanları çok farklı şekillerde nasıl etkilediğine dair daha büyük bir sorunun büyük bir kısmı ve gelecekteki potansiyel olarak ölümcül salgınları önlemede çok önemli. Hayvanları bulaştırabilir miyiz? Covid-19 salgını hakkında hala bilmediğimiz şeylerin uzun listesine rağmen, bunun hayvanlardan geldiğini biliyoruz. Tam olarak hangi hayvan olduğu konusunda şiddetli tartışmalar var: pangolinler, yarasalar ve hatta kümes hayvanları ile potansiyel şüpheliler olarak araştırmacıların insanlarla yapıldıktan sonra hayvanlara ulaşacağını tahmin ediyoruz. Virüsün mutasyona uğramış, insan formu şimdi hayvanlara geri dönüyor, kimsenin öngörmediği bir şey. Vahşi hayvanlar arasında, Buron hayvanat bahçesinde bir kaplana yakın zamanda Covid-19 suşu teşhisi kondu ve diğerleri de benzer semptomlar göstermeye başladı. Türünün neredeyse tek örneği olmasa da, diğer tüm insandan hayvana bulaşma vakaları ev hayvanları içerir. Bu Vahşi hayvanları enfekte eden SARS-CoV-2 suşunun ilk örneğidir ve kimse nasıl yapılacağından emin değildir. En iyi tahminimiz, herhangi bir semptom olmadan enfekte hayvanat bahçesi çalışanlarından birinden geldiğidir. Eğer durum buysa, diğer hayvanlara da geçmeliydi. Başka hiçbir hayvan, hatta diğer büyük kediler bile herhangi bir belirti göstermedi. Bu yüzden sadece bir sebepten dolayı kaplanları etkilemesi mümkündür. Biyolojisini hala anlayamıyoruz. Covid-19 salgınının birinci dünyayı orantısız bir şekilde etkilediği doğrudur. Bu da dünyanın en iyi sağlık uzmanlarından bazılarının şu anda nasıl çalıştığını anlamaya çalışırken çok çalıştığı anlamına gelmektedir. Endişe verici bir şekilde, SARS-CoV-2 suşunun hayal ettiğimizden çok daha zor olduğu kanıtlandığı için bu pek bir şey ifade etmedi. Nokta. Her ne kadar sivri bir top gibi şekillendiğini biliyoruz, sivri uçlar canlı dokuya girmeyi amaçlıyordu. Tam olarak bunun gerçekçi olmayan yüksek yayılma oranına nasıl dönüştüğü, diğer koronavirüs de dahil olmak üzere diğer nispeten zararsız virüsler gibi bir gizem olarak kalıyor. Suşlar bunu da yapabilir. SARS koronavirüs ailesi hakkında onları insanlar için çok ölümcül yapan, hatta birazdan geleceğimiz gibi insanları nasıl etkilemeyi öğrendiğini bilmiyoruz. İnsanlarda evrimi hala kötü anlaşılıyor. Virüsün biyolojisi etkilerini daha iyi anlamamıza yardımcı olabilir. Ancak hala SARS-CoV-2 suşunun insanları nasıl enfekte ettiğini tam olarak nasıl öğrendiği sorusu var. İnsanları enfekte eden koronavirüslere yabancı değiliz. Ancak yeni ev sahiplerine bulaşmayı ve öğrenmeyi öğrenmek için her zaman biraz zamana ihtiyaçları vardı. SARS klasiği olarak da adlandırılan son SARS suşunun gerçek bir hasara neden olmadan önce insan vücudunda mutasyona uğraması için biraz zamana ihtiyacı vardı. Bununla birlikte, mevcut virüs, salgının başlangıcından bu yana önemli bir şekilde değişmediği için, başlangıçta nasıl bulaşacağını ve öldürüleceğini biliyordu. Bu, mutasyonların olmadığı anlamına gelmez. Ancak mutasyonların hiçbiri orijinal olana hakim olamamıştır. Bu şekilde koyun. Mevcut SARS-CoV-2 suşunun daha fazla çaba harcamadan zaten yapabildiği için, daha fazla ana bilgisayarı henüz enfekte etmek için kendini değiştirmesine gerek yoktur. İnsanlar olumsuz ve sonra olumlu test ediyor. Her gün dünyanın dört bir yanında ortaya çıkan on binlerce vaka ile uğraşırken, doktorlar açıklanamayan yeni bir sorunla karşı karşıya. Daha önce negatif olduğu tespit edilen birçok hasta şimdi pozitif test ediyor ve bunu tespit etmek için kullandığımız yöntem ve araçları sorguluyor. Virüsün herhangi bir belirti göstermeden önce bir süre uykuda kalabileceği doğru olsa da, hemen hemen her ülke şüpheli hastaları taburcu etmeden önce bunu dikkate alıyor. Şimdi rezalet olmuş ve default DSÖ'nün rehberleri, İyileşmiş tüm hastaların virüsler için negatifleri testler arasında en az 24 saat arayla iki kez test etmesini gerektirir. Bununla ilgili olarak, iyileşmiş olan hastaların bazıları şimdi virüs için pozitif test ediyor ve neden olduğu hakkında hiçbir fikrimiz yok. Taburcu edildikten sonra başka kaynaklardan tekrar enfekte olan hastalar veya tamamen başka bir şey. Sadece bilmiyoruz. Bununla birlikte, tüm bu olasılıklar, kurtarılan hastaların virüse karşı bir çeşit bağışıklık geliştireceği bildiğimiz diğer hastalıkların çoğunda çalıştığı gibi ve bu durumun kolektif bağışıklığını güçlendirecekleri düşüncesiyle uçuyor. Tüm nüfus. Dahası, eğer virüs kendini bir hevesle yeniden aktif hale getirebilirse, iyileşmiş ne demek? Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.